Bir, iki, üç, kayıt. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an babamla yemek yapıyoruz. Ne diyorsun?
Ne yapıyoruz Ahmet Bey?
Ne?
Ne yapıyoruz yemeğe?
Patlıcan.
Patlıcan musakka. Önce patlıcanları kızartıyoruz, değil mi?
Evet.
Sonra
Patlıcanları pişiriyoruz. Sonra patlıcanlar, patlıcanlar böyle.
patlıcan, patlıcan, hey, patlıcan, patlıcan, hey diyeceğiz, değil mi?
Hı hı. Pişirince patlıcanı böyle kızartınca böyle evet olacak.
Ay gazı kıssanız.
Sonra patlıcan patlıcan ne yiyeceğiz. Evet şarkı söyleyeceğiz zaten. Arkadaşlar ne öldürdüğümü bilmiyor musunuz?
Patlıcan böyle yapışıyormuş.
Biber, patlıcan,
Bunu anladık.
<laughs> Anladım.
hmm, limon. Bak şurada limon yazıyor bak. Arkana bak.
Evet.
Limon. Şurada beyaz havuç yazıyor. Ne? Patlıcan yemeğimi yani babam bir, iki, üç, başla. Baba ve kayıtı. Merhaba arkadaşlar, babam patlıcanın içine biber, limon, yani bilmem ne koyar. Onlarla pişiyor. Bu da patlıcan, bu biber, bu bilmem ne yani limon.
Bilmem ne ne ya?
Evet. Limon yani bilmem ne diyor zaten adı.
Ne demek? Bilmem ne limon mu demek?
Hı hı. Yani, yani, yani iyi bir laftır.
Çok mu gizli? Çok mu gizli? He, iyi bir laftır.
Arkadaşlar bakın şurada tarifi yazıyor. Um, böyle patlıcanın patlıcan ıı, neydi?
Musakka.
Patlıcan pasta yazıyor orada. Patlıcan pasta.
Ama sen hiç yardım etmiyorsun babana.
Ama babam da izin vermiyor.
Tüh, ben olsaydım verirdim.
Zaten varsın anne.
Yani ben yapsaydım izin verirdim.
Evet.
<laughs> Zaten varsın anne.
Üç tane patlıcan yeter, bunu koyuyorum.
Baba.
Efendim oğlum?
Başka ne vermem lazım sana?
Bir şey vermene gerek yok oğlum.
Ne lazım ki?
Bir şey lazım değil oğlum.
Hadi herkese bir kokulu öpücüklü bay bay gönder.
Anne canım limon çekti. Bir limon yiyip e, videoyu tekrar başlatırız. Bay bay.